Yare sorguli. Bu kim lan? Aa. Bu ne ya?
Abi nereliyiz? Niğdeliyiz. Abi yerine geçer misin?
Teşekkür ederim.
Dur abi gel.
Rıdvan abi al.
Abi elime bas istiyorsun. Ah babam ah. Şu an beni bu halde görseydi başımı okşayıp derdi ki.
Ama koydum bu halinle.
Mecidiyeköy'de sabah erken, Eloğlu okula işe giderken, ne ararsın, ne işin var, yaşın nereden baksan 80 var. Hadi teyze teyze kahve. Hadi teyze teyze yer ver. Önce bir etrafa bak, boş yer varsa kap, boş yer yoksa ayaktasından hiç üzülme. Oyunun başı, bak işte orada açıldı bizim kapı. Hadi teyze teyze kahve.
Ey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi dim mi? Harame olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi dim mi?
Abla, şimdi bir anket yapıyoruz.
Hı.
Bu çarşamba senin ve benim kanalıma iki tane cillop gibi video gelsin mi?
Cumartesi de gelecek mi?
Hayvan gibi.
Gelsin.
Mavi. Senin hiç fotoğrafın yok koyayım ya.
Biz çocukken paramız yoktu.
Anan baban seni niye fotoğraflamamış?
Babam senin için her zaman ne der biliyor musun?
O Alibiçim var ya Alibiçim savaşçı ama koyayım. Bak kaç sene tırmaladı tırmaladı olmadı, sonunda kopardı. Helal ama koyayım.
Paramızı ver oğlum, bizim paramızı ver bak. Yoksa Allah belamı versin senin geçmişin, senin izzetin hepsini beni çileden çıkarmayın lan. Ben kaç senedir bu sektöre emek verdim lan. Benim canımı sıkma. Koydumun oğlu.
Jason bizi sikecek.
Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen anne kıskançlıktan patlasın.
Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana?
Aylardan geldik yine Ramazan'da. Sıcak sıcak bir kokusu alırım. Kuyruğa girerim, gerekirse ölürüm. Sof bire, just bire. Kuyruklarda geçti benim çocukluğum. Bir pide uğruna yola koyuldum. Evdekiler bekler, ezan okundu okundu.
O ne lan? Lan biz! Konuk bu video lan bu. Dur bir dakika. Adam gibi konuşacaksın. Üslubunu bil lan. Şey dedi. Buraya bir Mohikan müziği. Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler. Ya şaka Ertan. Ananı sikeyim! Ertan ya! Berkcan şu an bu videoyu izleyip şey diyordur. Berkcan inşallah gelir bir gün bir videomuzun 3 saniyesinde dans edersin.
You little dick! You little dick! You got a little dick, but you're awesome!
Allah belanızı versin. O kadar gergin, o kadar sinirliyim ki yine. Taksim'e doğru giderken Yenibosna metrobüs istasyonunda sevgili Mesutcan Tomay kardeşimi akbil iadesi alırken gördüm. Kendisini kördüm, ikinci şans, Biden'ın altın günü gibi projelerden hatırlıyoruz. Öyle değil mi Mesut? Abi ben isyanlardayım, intihar edeceğim artık dedi. Dedim neden? Beni sürekli birilerine benzetiyor.
Ben Ali Biçim. Mücadeleci bir ruhum, vazgeçmeyen bir yapım var. Azims, çalışmaz ve mutluluk. Bekle beni Survivors! Love is!
Dale, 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 agachadita como en la clase de twerk. Dale, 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 dale. Dale, agachadita, dale, agachadita, dale, agachadita.
Ulan biz!
Mı bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı?
Abi.
Abicim bu herif yerin altına girmedi ya.
Neredesin? Amına koydum çocuğu. Anamızı sikecekler burada. Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk ve bunlar da Türk kızı. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin. Neden beğenmeyeceksin? Çünkü ben Türk'üm diye. Türklerin de değeri anlaşılır.
Efendim Merve.
Ayrıldık biliyorum ama şu an sana çok ihtiyacım var.
Sen ciddi misin? Ne oldu canımın içi?
Cacık yapacağım da <laughs> hıyar eksik.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Ho! Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Hey! Koştum bir firara, beni görmezsen yine ara. Kara köşeyim sobalara, bizi doldursun odalara. La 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 la.
Oo, oo.
Ha siktir lan.
Artıyor. Kuz. Anladık. Şuraya bak. Kaç yaşında adamsın sen? Senin çoluğun çocuğun var.
Saçımı tut, kusacağım.
Bugünkü içeriğimiz ne diye soracak olursanız kutuda ne var challenge.
Allah senin belanı versin. Sen kaç yaşındasın?
Sen Mesut'un götüne mi baktın?
Ha.
Sen Mesut'un götü... Bir şey diyeceğim. Oraya git. Adamla özel bir şey koy. Sen Mesut'un götüne mi baktın? Bir şey diyeceğim. Onunla da çok sağlam bir göt var.
Vallahi inceden iyiymiş ha, gördüm.
Ya seni var ya ha. Anladın değil mi? Yok, onu söyleme, onu söyleme, onu söyleme, onu söyleme, onu söyleme, onu söyleme.
Bak, Bir dakika, Bir dakika, bir dakika.
onu söyleme! söyleme ya! Hadi gel!
Bir dakika.